Merhaba arkadaşlar. Roblox Aslı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyunumuzu oynuyoruz. Yani AKİNATÖR oyunumuzu oynuyoruz. Bu oyunu biraz size ee, biraz size şey yapayım, anlatayım. Oyunda aklımızdan bir tane ee, şey tutuyoruz. Bir tane karakter, hayali cisim falan tutuyoruz. Mesela ben ne tuttum? Selena'daki e, Selen Sihirli Annem'deki Betüş'ü tuttum. İşte sonra diyor ki e, sarı saçlı mı, kız mı, erkek mi falan diyor. Sonrasında en sonunda buluyor. Oyun açıkçası böyle. Neyse sizi meraklandırmadan hemen oyunumuza başlayalım. Evet, girdik. Bana meydan oku, aklını okuyacağım diyor. İlk ben bir tane e, hayali bir tane e, şey yapayım. İlk kimi seçelim? Evet arkadaşlar, kardeşlerimdeki Asiye'yi seçiyorum. Bir de arkadaşlar böyle şeyler diyorlar. Bu oyun ismimizi duyuyor falan filan diyorlar. Evet. Karakterin bir erkek mi? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin bir mizat tanımakta mı? Miz, bizzat tanımakta mı? Hayır. Bilmiyorum yani. Seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır. Karakterin dizi oyuncusu mu? Evet. Karakterin bir öğrenci mi? Oha. Evet. Karakterin yay mı kullanıyor? Hayır. Bir Hayır. Karakterin saçı kıvırcık mı? Evet. Karakterin küçük bir kardeşi var mı? Evet. Kara- karakterin kardeşlerim dizisinde oynuyor mu? Evet. Karakterin babası vefa... Oha! Evet. Karakterin Squid Game, e, karakterin Squid Game'de oynadı mı? Hayır. K- e, karakterin bir erkek grubun üyesi mi? Hayır. Karakteri evet. Doğru. Oha arkadaşlar, cidden bizi duyuyor. Neyse arkadaşlar, ben şimdi e, bir tane e, birisini buldum. Siz şu an ekranda göreceksiniz. Evet arkadaşlar. Evet. Ay arkadaşlar, <laughs> reklam görmeyin. Evet. Oyna diyoruz.
Karakterin kız mı? Evet. Karakterin Türk bir dizisinde oynadı mı? Hayır. Karakterin seninle konuşuyor mu? Hayır. Karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır. Karakterin Kore'de yaşamakta mı? Oha. Evet. Karakterin kızlardan oluşan bir grup üyesi mi? Evet. Kardeşlerin ra- ay, karakterin rap yapıyor mu? Evet. Karakterin Blackpink grubunda mı? Evet. Karakterin saçı kısa mı? Hayır. Karakterin turuncu saçlı mı? Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır. Karakterin bir dizide oynadı mı? Hayır. Karakterin saçı tu- saçları turuncu mu? Hayır. Karakterin kısa saçlı mı? Ee, orta saçlı mı? Hayır, bilmiyorum diyelim. Karakterin sarı saçlı mı? Bilmiyorum. Karakterin rap yapıyor mu? Evet. Ka- karakterin kahkülü var mı? Hayır. Karakterin saçını turuncuya boyattı mı? Hayır. Karakterin siyah saçları mı var? Evet. Karakterin Mirrors adlı şarkısı var mı? Hayır. Karakterin, ya bilmiyorum arkadaşlar, o diyelim ki. Karakterin Kore dizilerinde oynuyor mu? Hayır. Karakterin bir film rol aldı mı? Hayır. Karakterin cover hayır. Karakterin Blackpink gösterimi? Evet. Karakterin bir hiç saçı sarı saç var mıydı? Bilmiyorum. Karakterin Türkçe konuşabiliyor mu? Az. Herhalde diyelim buna. Kim Jisoo? Hayır. Ben Jennie tutmuştum ve hayır'a basıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet diyelim. Bu niye buradan başladı? Tekrar biz bir şey yapalım. Ay arkadaşlar, yine reklam var. Ben bu uygulamayı çok sevdim. Siz de sevdiyseniz yorum yazabilirsiniz. Bana meydan oku, aklını okuyacağımı basıyoruz. Ya oyna diyoruz. Şu an e, bir tane hayali cisim yaptım. Hayali cisim şu an siz görüyorsunuz. Evet. Hayır. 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 Adını biliyor musun? Evet. Hayır. Karakterin gerçek hayatta gördün mü? Evet. Karakterin elektrikli ilgisi var mı? Hayır. Karakterin bir eşya mı? Evet. Karakterin zeki mi? Hayır. Karakterin minne dokunu? Hayır. Karakterin takla atar mı? Hayır. Karakterin İzmir'de mi? Hayır. Karakterin e, seslendirme yaptım? Hayır. Karakterin kahraman... <laughs> Nasıl Kahramanmaraşlı olabilir ya? Karakterin cezayı sever mi? Hayır. Karakterin kaba biri mi? Hayır. Karakterin şanlı... Hayır. Ne? Beyinsiz. <laughs> Hayır arkadaşlar. Aa evet ama ben evet'e basmadım. Ya yanlışlıkla. Arkadaşlar ben sehpa tutmuştum. Bilemedim ama yanlışlıkla evet'e bastım benim. Şimdi ise ne mi tutacağım? Arkadaşlar şimdi ise Cristiano Ronaldo tutacağım. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterinin saçı var mı? Evet. Karakterin futbol... Aa bizi duyuyor. Cidden bizi duyuyor. Karakterin Portekiz mi? Bilmiyorum. Karakterin Galatasaray'da oyn... Hayır bilmiyorum. Hayır e, oynamadı arkadaşlar. Karakterin Uruguaylu mu? Bilmiyorum. Karakterin doksan dokuz numaralı formayı mı giyiyor? Bilmiyorum. Karakter evet. Karakterin babası evet. Karakterin futbol oynuyor mu? Evet. Karakterin kırmızı takım elbise mi giymekte? Hayır. Karakterin fix ilgisi var mı? Bilmiyorum. Karakterin Tokyo Drift'te oynadı mı? Bilmiyorum. Kar- arkadaşlar karakterin bir takım oyununda oyna, oynamakta. Karakterin takım oyununda. Evet. Evet. Karakterin uzun. Evet. Karakterim YouTube'da bir milyondan fazla abonesi var mı? Onun yok ki. Kanalı var mı? Ya arkadaşlar herhalde bulamadı. Cristiano Ronaldo da ben Cristiano Ronaldo çok ilgisi bilmiyorum. Şimdi ise ne mi tutacağım? Şuradan bir çıkayım. Şunlardan çıkayım. Evet şimdi ise e, şey yapacağız arkadaşlar. Ne mi oynasak? Ay ne mi oynasak diyorum. Arkadaşlar şimdi ben bir ne tutuyorum biliyor musunuz? Ben bir tane YouTube YouTuber'lardan Meryem Can tutuyorum. Meryem Can'la ilgili videom var. Bin, e, bin görüntülenme almış. Hepinizden çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben de meydan oku diyorum. Tekrar sonra diyorum. Ve oynaya basıyorum. Karakterin kadın mı? Evet. Karakterin ünlü biri mi? Evet. Karakterin bir dizide mi? Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin TikToker mı? TikTok'ta çekiyor. Onunla evet diye. Ay herhalde dedik. Meryemcan ne? Evet. Evet. Hayır. Kirli sakallı değil yani. Oha!
Bizi bu duyuyor. Ben tekrar bir tane daha YouTuber e, koyacağım. YouTuber'ıma da şu an siz gördünüz. Şu an siz arkadaşlar biliyorsunuz ben ne koyacağımı. Karakter evet. Karakterim kız. Kadın. Karakterin seni tanı... Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin sarı saçlı mı? Evet. Karakterin gözleri mavi renk mi? Hayır. Karakterin Roblox ile evet. Ama eskiden evet. En sevdiğin renk evet. Evet. Hayır. Evet. Adı da Melo hem de. Oha. Arkadaşlar bu Akinator ne kadar şey ya. Arkadaşlar bir tane o kadar zor bir şey bulacağım ki şu an siz yine bunu görüyorsunuz. Ne tutacağımı. Arkadaşlar hadi bakalım. Bunu bilsin de ne diyeyim ben? Evet diyorum. Arkadaşlar bu oyundan sonra bir daha oynamayacağım. Videomuz sonuna geleceğiz. Çünkü çok sürdü. Evet. Karakterin bir kadın mı? Hayır. Kara hayır. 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 Bayat hayata gördüm. Evet, gerçek hayatta gördüm. Bizim evde de var. Hayır. Evet. Karakterin bir yetmiş. Evet. Evet. Hayır. Sen ve karakterin aynı evde mi yaşamaktasınız? Evet. Hayır. Ayağı yok. Arkadaşlar halıların bir yetmiş boyu bile var. Dört ayaklı mı? Hayır. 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 Olmadı arkadaşlar. Hayır. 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 Neymiş bakalım.
Hayır, teşekkürler. Evet arkadaşlar, bilemedi. Ben aslında halı tutmuştum ama bilemedi. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Beni seviyorsanız eğer like atıp yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.